Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Songülün Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber şöyle güzel yeşil mercimekli şehriyeli çorba pişireceğiz. Hadi bakalım, sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimize geçelim. Çorba tenceremi ocağıma aldım. Şöyle altında yakalım hemen. Evet, şöyle elimdeki kaşığımızla şöyle bir miktar tereyağını koyuyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi tereyağının ardından da hemen yine aynı kaşığımızla da bir tahta kaşığı şöyle sıvı yağımı da ekledim. Gerçekten böyle arpa şehriyeli, yeşil mercimekli denemediyseniz mutlaka bir de benim bu çorba tarifimi deneyin. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle hemen yağımızın ardından orta boy bir tane soğanımı şöyle ufak ufak doğradım. Evet, şimdi soğanlarımız şöyle bir miktar bir kavrulsun. Evet, soğanlarımı şöyle bir miktar kavurdum. Hemen ocağımızın altını tamamen kısıyorum. Ve bir yemek kaşığı unumuzu ilave edip tekrardan şöyle soğanlarımızla birlikte kavurmaya devam edelim. Şöyle unumuzun biraz çiğ kokusu gitsin. Evet, şöyle unumuzun da çiğ kokusu gittikten sonra hemen üzerine bir yemek kaşığı karışık domates ve biber salçamızı da şöyle ilave ediyorum. Ve şöyle 2 tatlı kaşığına yakında nane. Evet, tekrardan şöyle kavurmaya devam edelim bir miktar. Şöyle yine salçamızın da hafif bir kokusu çıksın. Evet, yeteri kadar kavruldu. Hemen üzerine bir miktar şöyle soğuk suyumuzdan döküyorum. Evet, şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar yine kendi yapmış olduğum şöyle dolabımda zaten yine tarifi kanalımda var. İlik suyumuz var. Şöyle bir kavanoz, hatta buzluğumda yeri yoktu. Böyle kaynar kaynar kavanozlara doldurmuştum. Şöyle hemen ilik suyumuzu da tencereme ekleyeceğim. Evet, biraz hızlı ekledik. Kusura bakmayın, üstü donmuş. Hemen şöyle bir kavanozumuzu çalkalayalım. Dediğim gibi yine kanalımda ilik suyu tarifim de var. Bakabilirsiniz.
Evet, bir miktar daha suyumuzu ekleyeceğim. Soğuk su ekliyoruz. İçinde unumuz olduğu için. Eğer kaynar su eklersek hemen topaklanabilir. Mutlaka soğuk su ekleyin arkadaşlar. Evet, şöyle çorbamızın suyu bir kaynamaya gelsin. Daha sonra da arpa şehriyesini, bir de haşladığım yeşil mercimeğimiz var. Tuzunu ekleyeceğim ama baharat olarak arkadaşlar hiçbir şey koymayacağım. Normalde şehriye çorbasına ben acı pul biber yakıştırıyorum ama eşim ameliyat olduğu için ona da böyle baharatlar gelmediği için bu sefer baharat koymayacağım. Ama siz dilerseniz pul biber, karabiber ya da sevdiğiniz baharatları da ilave edebilirsiniz. Ben sadece tuz ekleyeceğim. Şöyle çorbamızın suyu bir kaynamaya gelsin. Evet, şöyle çorbamız kaynamaya başladı. Hemen arpa şehriyemizi ekliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çay bardağımızı tam doldurmadım. Bir parmak eksik olacak şekilde şehriyemi ekledim. Bir miktar şöyle haşladığım yeşil mercimeğimi de ekliyorum. Eğer buzluğunuzda yeşil mercimeğiniz varsa haşlanmış, onu da kullanabilirsiniz. Bakın haşladığım mercimek de yine aynı bardağımızda arkadaşlar. Bakın şuradaydı. Yani kurusu şuradaydı. O kadar haşladım. Ama dediğim gibi buzluğunuzda varsa daha kolaylık olur sizler için. Evet, şimdi hemen tuzumuzu da ekledikten sonra artık çorbamızı şöyle bir 5-6 dakika kaynatmamız yeterli. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Çok da böyle aşırı çorbamızı kaynatmayalım. İçindeki şehriyelerimiz çok irileşmesin, yani şişmesin arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir 5-6 dakika kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Zaten yeşil mercimeklerimizi önden haşlamıştım. Evet, baktık ki çok koyulaştı. Hemen ocakta sıcak suyum hazır. Şöyle çok az sıcak su ilavesi yapacağım. Şimdilik kıvamı çok güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşil mercimekli, arpa şehriyeli şöyle güzel bir sizlerle ilik suyundan çorba hazırladık. Dediğim gibi ben hiçbir baharat eklemedim. Eşim için olsa da, ama sizler sevdiğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Şöyle ocağımın altını kapattım. Evet, şöyle birazcık hafif bir koyulaştı. Yarım su bardağı videomu kapattıktan sonra da sıcak suyumu ekledim. Kıvamı bu şekil oldu. Sizler daha mı koyu seversiniz ya da daha mı akışkan seversiniz? Ona göre su miktarını ayarlayabilirsiniz. Evet, bugün de sizlerle beraber yapmış olduğum bir tarifimin daha sonuna geldim. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki yeni tarifimde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.